Unit 4. Future tense, will.
Gelecek zaman. Ecek, acak.
I will answer it.
Onu ben cevaplarım.
Gelecek zamanla ilgili tahminlerimizden veya ani kararlarımızdan bahsederken Yardımcı fiilini kullanabiliriz.
Will. Will.
Fiile ecek, acak veya er, ar anlamı katar.
I will answer it.
Onu ben cevaplarım.
Görüldüğü üzere yardımcı fiilinden sonra fiil gelir.
Will,
Bu cümlede yardımcı fiilinden sonra fiili gelmiş ve cümle onu ben cevaplarım anlamı kazanmıştır.
will, answer,
Çünkü karakter planlamadan, aniden karar vermiştir. Bu yapıda cümleler oluştururken özne artı, artı fiil artı nesne formülünü kullanabiliriz.
Will.
I will answer it.
Onu ben cevaplarım.
Will.
Yardımcı fiili kısaca şeklinde de kullanılabilir.
Lil. They'll see a doctor.
Onlar bir doktoru görecekler.
She'll come here soon.
O en kısa sürede buraya gelecek.
I will call an ambulance.
Ben bir ambulans çağıracağım.
I'll become a maths teacher.
Ben bir matematik öğretmeni olacağım.
I will help my mother.
Ben anneme yardım edeceğim.
Eğer gelecek zamanda olumsuz bir cümle oluşturmak istersek yardımcı fiili veya kısaca şeklini alır.
Will, will not, won't,
Örnekleri inceleyiniz.
They won't go to school tomorrow.
Onlar yarın okula gitmeyecekler.
I won't ask difficult questions at the exam.
Ben sınavda zor sorular sormayacağım.
Will.
Yardımcı fiiliyle soru cümlesi oluştururken özne ile yer değiştirir.
Will.
They will come here.
Onlar buraya gelecekler.
Will they come here?
Onlar buraya gelecekler mi? Örnekleri inceleyiniz.
Will Ahmad work in the afternoon?
Ahmet öğleden sonra çalışacak mı?
Yes, he will.
Evet, o çalışacak.
No, he won't.
Hayır, o çalışmayacak.
Örnekte de görüldüğü üzere sorulara kısa cevap verirsek özneden sonra olumlu cümlelerde, olumsuz cümlelerde ise kullanılır.
Will, won't,
Will you go to the park?
Yes, I will. No, I won't.
Will you come to the meeting?
Sen toplantıya gelecek misin?
Yes, I will. Evet, ben geleceğim.
Will you tell lies?
Sen yalan söyleyecek misin?
No, I won't.
Hayır, söylemeyeceğim.
Gelecek zamanda kullanabileceğimiz bazı zaman ifadeleri şunlardır.
Tomorrow.
Yarın,
Next year.
gelecek yıl,
Next week.
gelecek hafta,
In 2030.
2030'da,
On Sunday.
pazar günü,
Soon.
en kısa sürede,
In 2 months.
2 ay içinde.
Repeat the English sentences, please. When will you buy a new car?
Sen ne zaman yeni bir araba alacaksın?
I will buy it next month.
Ben onu gelecek ay alacağım.
When will people go to Mars?
İnsanlar ne zaman Mars'a gidecekler?
They will go there in 2050.
Onlar oraya 2050'de gidecekler.
www.fanienglish.com.
Repeat the English sentences, please.
What will you become in the future?
Sen gelecekte ne olacaksın?
I will become a footballer.
Ben futbolcu olacağım.
Will your son be a doctor next year?
Senin oğlun gelecek yıl doktor mu olacak?
No, he won't. He'll be an architect.
Hayır, olmayacak. O bir mimar olacak.
Where will you live in the future?
Sen gelecekte nerede yaşayacaksın?
I will live in Istanbul.
Ben İstanbul'da yaşayacağım.
Will you see the doctor?
Sen doktoru görecek misin?
Yes, I will. I'll take some medicine.
Evet öyle. Ben biraz ilaç alacağım.
Will the doctor make an operation?
Doktor ameliyat yapacak mı?
No, he won't. I'll get out tomorrow.
Hayır, yapmayacak. Ben yarın çıkacağım.